Bu saati gösteriyor. Eskiden saat olmadığı için bunu saat olarak kullanıyorlardı. Bu eski, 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 çok eski bir tarihinden kalmıştır.
Saati buradan mı takip
Yok, ediliyor ona göre kulübeyi gösteriyor, takip ediliyor. Ta eskiden beri burada bu zaten çok eski bir tarihtir burası. Mesela çok eskiden beri bu böyle bir saat olarak kullanıyorlardı. Gün olarak tayin ediliyordu. Kıble hangi tarafta olduğunu tayin ediliyordu. Ha.